Evet, güzel farklı bir yaş problemi okuyalım. İki kardeşten küçük olanı şu cümleyi kurmaktadır. Annem benim yaşımdayken ablamı, ablamın yaşındayken beni dünyaya getirmiş. Ha, biraz karışık bir ifade. Aralarında bir yaş fark olan bu kardeşlerin annesi 45 yaşındadır. Şimdi şu köşeye yazalım. Küçük kardeş, büyük kardeş. Bunların arasında bir yaş fark varmış. O zaman ben küçük kardeşin yaşına x artı 1. Yok. Buna x diyeyim. Buna x artı 1 diyeyim. Bir yaş büyük ya. Evet, şimdi oldu. Buna göre bu çocukların yaşları hangi şıkta doğru olarak verilmiş? Şimdi biz buradan şunu anlamalıyız aslında. Bu kadın 45 yaşında ve küçük kardeşin yaşındayken, yani x yaşındayken büyük kardeşini doğurmuş, dünyaya getirmiş. Yani ben diyorum ki x yaşındayken dünyaya geldi bu çocuk ve annesi şu anda 45 yaşında. Annesinin doğum yaptığı tarih ve annesinin bugünkü yaşı. Ben bu ikisinin farkını alırsam aslında büyük kardeşin yaşını bulmam gerekir. Ona ulaşırım. Büyük kardeş. O zaman denklemimi kuruyorum. 45'ten x'i çıkartıyorum. Bu da kime eşit olacak? Büyük kardeşin yaşına. X artı 1. Peki buradan güzel bir denklem çıktı. Denklemi çözersem x karşı tarafa, 1 diğer tarafa. 1 eksi olarak geldi, 44 oldu. 44 eşittir 2x. Buradan x eşittir 22 olmuş olur. Yani biz küçük kardeşin yaşını 22 olarak bulduk. Büyük kardeş de 23 yaşında. Şıklara bakıyorum. C seçeneğinde doğru cevap verilmiş. Şu mantığı tekrar anlatalım. Şimdi kadın X yaşında doğum yapmış, doğum yaptığı yaş ve şu anda 45 yaşındaymış. Aslında buraya biraz daha dikkatli odaklanırsanız doğum yaptığı yaşını bu şimdiki yaşından çıkartırsanız bu tarihte doğan çocuğun kaç yaşında olduğunu bulursunuz. Doğan çocuğun yaşı. Bu şekilde birazcık anlam karmaşası var gibi ama gayet net bir soru.